Hazreti Musa aleyhisselam Rabbi ile anlaşması çerçevesinde huzuru ilahide iken geride başlarına Hazreti Harun'u vekil olarak tayin edip ayrıldığı kavmi kendi içinde Hazreti Harun'u dinlemeden bir fitneyle, bir imtihan ile imtihan edilmişler. Samiri adlı bir sapık onları kendi elleriyle yapmış olduğu buzağdan bir heykele tapmaya onları e, mecbur etmişti. Buna tapacaksınız demişti. Hazreti Musa aleyhisselam Rabbinin huzurundan ayrılıp gelip durumu gördüğü zaman pek üzülmüş ve kardeşi Harun'un saçına sakalına sarılmış. Bu ne hal? Ne, nedir yaptığın? Ben sana böyle mi dedim? Böyle mi olacaktı? Şeklinde Hazreti Harun'un cevabı, ardından Samiri'nin yapmış olduğu şeyler ve neticede buzağı değil de hepinizin, hepimizin Rabbinin kendisinden başka ilah olmayan Allah olduğunun tescili, tespitiyle surenin, özellikle kıssanın son cümleleri bağlanır. Bu, bu mealde Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ قَالَ لَهُمْ Harun. Yemin olsun ki Harun onlara şöyle dedi. Min qabl, daha önce, henüz Hazreti Musa dönmeden, bu e, sözleşme yerinden dönmeden önce. <clears throat> Ya kavmi, ey kavmim, innema şüphesiz futintum bih, siz bu buzağı ile imtihan olundunuz. Aslında Rabbim sizi imtihan etti. Hazreti Musa başınızda tevhid dinini size telkin ettikten sonra bakalım ki içlerinde hala şirkten bir takım e, parçalar, bir takım izler var mı? Bir imtihan olundunuz. Bihi, bu buzağı ile. Ve inna, şüphesiz Rabbeküm, Rabbiniz Er-Rahman, Rahmandır. Fettebi'uni, bana uyun. Ve ati'u emri, ve benim emrime itaat edin. Kalu, Harun'un etrafında Hazreti Musa'nın etbaı olan kişiler şöyle dediler ama sonradan bozulanlar tabi. <clears throat> Len nebraha aleyhi akifine. Biz o buzağı hakkında dönmeyiz, ondan ayrılmayız, vazgeçmeyiz. Akifine, ibadet ediciler olarak, yani ona ibadete devam edeceğiz. Hatta yarci'a ileyna Musa, Musa aramıza dönünceye kadar. Evet, bu diğer bölümler kısa açıklamaları, onları geçiyoruz. E, sitemizden okursunuz. Şimdi Hazreti Musa'nın işi bitti. Rabbinin huzurundan geldi. Manzarayı gördü ve kal dedi ki ya Harun, ey Harun, ma mena'ake, sana engel olan şey nedir? İz ra'aytehum, ki o vakit sen onları gördün ki dallu, saptılar. Saptıklarını gördüğünde sana engel olan şey nedir? Niye mani olmadın? Ella tettebi'an. Arkadaşlar bu ayeti kerimede la kelimesi la-i mezidedir. La-i zaidedir. Yani en tettebi'an demektir. En tettebi'an. Kur'an tefsirinde hazifler vardır. İspatlar vardır. Edatlarla ilgili bunları bilemeyen Kur'an'ın özellikle meal veya tefsirini hakkıyla yapamaz. Ella tettebi'an. Bu bana tabi olman hususunda sana engel olan şey nedir? Efe asayte emri, yoksa sen benim emrime isyan mı ettin? Ella tettebi'ani diye düşünürsek yukarıdaki cümleyi şöyle yap yaparız. Bana tabi olmaman hususunda seni buna sevk eden sebep nedir? Böyle de cümle olabilir. Ama la ila la la zaide. Devam edelim. Gale Hazreti Musa dedi ki yebne ümme, ya ibne ümmedir. Hat icabı bitişik yazılmıştır. Ey ana oğul, ey anam oğlu, anam oğlu, annemin oğlu. La te'huz, tutma, bilihyeti sakalımdan ve la bi ra'si saçımdan, başımdan. Yani saç. Böyle saçımı başımı bırak, bir kendine gel manasında. İnni ben haşitü korktum. En tekule şöyle dersin. Ferrakte beyne beni İsrail. Sen İsrail oğulları arasında nifak yarattın. Onları parçaladın. Ve lem terkub kavli, sözüme de bakmadın. Gelip bana böyle dersin diye korktum. Dolayısıyla müdahale etmedim. Savunuyor. Hazreti Musa bu sefer oradaki mudil olan, o saptıran, sapık kişiye dönüyor. Kal dedi ki fema hatbuke ya Samiri, sana ne oluyor? Senin bu halin nedir? Sen niye bunu yaptın? Kal. Şimdi burada bir açıklama yapmak zarureti var. Efendime söyleyeyim, şu tefsirde de, şu cümlelerde de zaten göreceksiniz. Bu bir, bir sayfadır ama benim bir günümden fazla, hatta yaklaşık iki günümü alıyor. Çok kaynağa müracaat etmem hasebiyle. Arkadaşlar bu ayeti kerime Tefsiriyle ilgili birçok tefsir kitaplarında İsrailiyat vasıflı e, e, bilgiler var. Yani insan emin olamıyor. Zaten biraz sonra mealde göreceğiz. İsraili bir takım açıklamalar var ve özellikle muhakkik olan müfessirler bunları reddediyorlar. Hatta bir tanesi şöyle diyor. Masal tadında rivayetler. Masal, masal. Ama ne yazık ki birçok tefsir kitabına girmiş. Şimdi bakın neden öyle demişler. Gal Samiri dedi ki Besurtu, ben gördüm. Bima lem yebsuru bih. Onların görmediği şeyleri ben gördüm. Fekabadtu, bir avuç aldım, avuçladım. Kabda, bir avuç. Bir avuç avuçladım, açıklayacağız. Min eseri rasul, elçinin izinden bir avuç avuçladım da fenebeztuha, onları attım. Ve kezalike, böyle sevvelet, güzel geldi. Li bana veya güzel gösterdi. Li bana nefsi nefsim. Nefsim bana bunu güzel gösterdi. Şimdi güya Samiri, o sapık, Hazreti Musa'ya vahiy getirirken Cebrail'i görmüş. Onun atının ayağının izinden toprak almış. O toprağı nereye nasıl atıyorsa orada oradaki canlanıyor imiş. Böyle bir durumdan bahsediyor. Bakın, aldım, onların görmediğini gördüm, Cebrail'i gördüm. Bir avuç toprak aldım, o atın ayağının izinden e, toprağı, onu attım. Nefsim de bana bunu güzel gösterdi. Böylece ben bunlara bir haşa tanrı yaptım. Bakın, bu ayetle ilgili tefsir kaynaklarında yer alan rivayetler genel anlamda İsrailiyat vasıflı, vasıflıdır. Kurtubi ve Vehbe Zühayli'nin yer verdiği aşağıdaki rivayette bunlardan biridir. Bunlara, bu ayete bakmanızı isterim ben. Evet. Hazreti Musa kızıyor. Kal dedi ki, fezheb, defol, git, git buradan. Fe inne leke, senin için vardır. Fil hayah, hayat. Bundan sonra yaşarken senin için şu vardır. En tekule diyeceksin, la misas. Bana dokunmayın, ben de size dokunmayayım. Yani bu bir peygamberin ona cezası. Hayattan tecrid ediyor. Kimseyle konuşmayacak, beraber olmayacak, ihtiyaçlar giderilmeyecek. Böyle bir ceza. Hatta deniliyor ki ormanlarda, vahşi vah, or, e, ovalarda vahşi hayvanlarla ömrünün sonunu geçirmiş. Böyle bir ceza ile. La misas bir ceza. Bana dokunmayın, ben de size dokunmayayım. Büyük bir ceza, Allah muhafaza.
Ve inne leke, senin için yine vardır mev'iden, bir vaat edilen gün ki len tuhlefe, sen ona asla, yani e, o güne asla muhalefet edilmeyecek, itiraz edilmeyecek. Yani o gün gelecek, sen ahirette de o cezayı göreceksin. Venzur, bak, ila ilahike, senin ilahına bak. Ellezî, öyle ilah ki zalte aleyhi, sen onun üzerindesin. Yani ona tapmakta ısrar ediyorsun, akifen taparak. Lenuharrikannehu, yemin olsun ki o senin ilahını yakacağız. Thümme, sonra lenensifennehu, onu darmadağın edeceğiz. Fil yemmi, denizde, nesfe, parça parça. Yani ateşte yakıp külünü denize atacağız. Evet. İnnemâ ilâhukum, sizin ilahınız Allah, Allah'tır. Ellezî lâ ilâhe illâhu malum vesi'a külle şeyin ilmâ. Allah'ın ilmi her şeyi kuşatıcı olmuştur. Amenna. Kezalike, ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, işte böyle. Nekussu aleyk, sana anlatıyoruz. Min enbâi mâ kad sebak, geçmiş toplumlardan bir kısmının haberlerini Hazreti Musa örneğinde olduğu gibi sana anlatıyoruz ki teselli olsun. Başına gelenleri onlarla kıyasla. وَقَدْ آتَيْنَاكَ, biz muhakkak sana verdik. Min ledünnâ, katımızdan zikra, bir zikir, yani Kur'an verdik. Men a'rada an, kim ki ondan yüz çevirir ise, fe innehu, o kişi, o yüz çeviren, yahmilü, taşır, yevmel kıyame, kıyamet gününde vizra, yük. Tefsirini yapacağız. Vizir yük, ağır yük. Evet. Yani Kur'an'dan yüz çeviren kimse kıyamet günü ağır vebali, büyük günahı olan bir yük taşır, o yükün altında ezilir. Halidine fih, o vizrin, o günahın içinde, günahın sebep olduğu cehennem ateşinin içinde ebedi kalıcıdır. Kalıcıdırlar çünkü men geneler ağacı. Yani bir kimse değil, kimler yüz çevirirse onlar ebedi kalıcıdırlar. وَسَاءَ لَهُمْ, onlar için ne kötü oldu. Yevmel kıyame, kıyamet gününde himle, kötü bir yük. Yani bu kıyamet günü onlara ne kadar kötü bir yük oldu. Allah muhafaza. Yevme, o gün, yunfahu fis-sur, sura üflenildiği gün. Ve nahşurul mücrimin, biz mücrimleri mahşerde toplarız. Günahında ısrar edenleri, müşrikleri, Allah'ın affetmediği kişileri biz mahşerde toplarız. Yevme izin, evet işte o gün zurqa, Yüzü gözü morarmış, göyermiş. O dehşet halinden perişanlığın ifadesi. Böyle bir şekilde mahşerde onları haşrederiz. Yetehâfetûne beynehum. Onlar, bu haşredilenler kendi aralarında konuşuyorlar. Gizli gizli. Havf kelimesinden geliyor. Karşılıklı konuşuyorlar. Ne diyorlar? İn lebistum illa aşra. Siz dünyada olsa olsa on gün kaldınız. Dünyadaki hayat ve ömür ahiretteki hayat ve ömre kıyasla bin sene bir güne bedel. Ve inne yevmen inde rabbike ke elfi senetin mimma ta'uddun ayetinin mucibince. Evet, geçiyoruz. Nahnu a'lemu bima yekulun. Biz onların aralarında ne dediklerini en iyi bileniz. En iyi bilen biziz. O vakit ki iz o vakit ki yekulu diyor emseluhum. Onların biraz daha aklı başında, biraz daha nasıl söyleyeyim iyi olanı diyelim. Evet, en iyi olanı ne diyor? Tarikaten yol bakımından en iyi olanı şöyle diyor. İn lebistum, siz kalmadınız illa ancak yevma bir gün. İşlerinde bir tanesi biraz daha akıllıca, daha makul şeyler söylüyor. Diyor ki siz olsa olsa dünyada bir gün kaldınız. Onlardan en akıllı olanlarının bu şekilde konuştuğu esnada aralarındaki konuşmaların daha daha neler olduğunu en iyi bilen biziz diyor Cenab-ı Hak.